Sevgili öğrenciler, vücudumuzun yakıtı besinlerdir. Büyümek, hareket edebilmek ve oyunlar oynayabilmek için besinlere ihtiyacımız vardır. Besinlerimizi beş grupta toplayabiliriz. Şimdi gelin hep birlikte besinlerimizi sağlıklı yemek tabağımızda görelim ve bunlar nelermiş öğrenelim. İlk grubumuz süt ve ürünleri grubu. Bu grupta süt, yoğurt, ayran, peynirler, kefir ve sütlaç gibi sütlü tatlılar yer alır. Bu grup yiyeceklerin içerisinde kalsiyum bulunur ve kalsiyum bizim boyumuzun uzamasını sağlar. İkinci grubumuz et ve benzeri ürünler grubu. Bu grupta et, tavuk, balık, yumurta, mercimek, fasulye ve nohut gibi kuru baklagiller, ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler yer alır. Üçüncü grubumuz sebzeler grubu. Marul, domates, patlıcan, kabak gibi bütün sebzeler bu grupta yer alır. Bunların hepsinin içerisinde kışın bizi hastalıklardan koruyan C vitamini gibi vitaminler ve çeşitli mineraller bulunur. Dördüncü grubumuz meyveler grubu. Elma, armut, karpuz, muz gibi bütün meyveler bu grupta yer alır. Bunların hepsinin içinde de sebzelerdeki gibi çeşitli vitamin ve mineraller yer alır. Beşinci grubumuz ekmek ve tahıllar grubu. Bütün ekmekler, bulgur, pirinç gibi tahıllar, makarna ve erişte gibi yiyecekler bu grupta yer alır. Bu grup yiyecekler tabağımızda büyük yer kaplar.